Miraç in artık anneciğim, bittiyse. Şuna bindi, şu daha güzel. Mete. Mete bak. Mete. Şşt. Mete bana bak.
Jetonu da ben alayım. Ne oldu lan?
Ne arıyor?
Jetonu alayım.
Bir tane kaldı bende.
Miraç, bineceksen bin.
Binmiyor mu? Miraç koş koş, boşa gidiyor, koş. Şuna bindi o zaman al. Şuna bindi. Jeton ne zaman aldın sen de? Vallahi ben görmedim ya.
Buna binecek mi?
Ben ona bindim o zaman. Mete. Mete bana bak. Hiç bakma abi ya. Direksiyonu var ya.
Herhalde düşecek diye korkuyorum.
Olabilir, yükseklik korkusu var ya.
Eyvah! Mete'ye bak.
Adam karanlık gözüküyor, gözükmüyor ki. Çok şey kalıyor burası. Ön taraf çok yansıyor. Ege. Bak maymuş. Bitti. Son. Bu da bitti. Bundan sonra yok ha, ağlasan da yok. Bizim evde olsa bunlar bizi batırır.
Ama sonuçta parayı yine bizden çıkartırsan olur.
<laughs> Öyle çekip çekip alırız oradan.